KARAMAN'da lüks araçlar çarpıştı, kazada bir kişi yaşamını yitirdi. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibralacom haber sitenizde. Habere geçmeden önce videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman-Konya Karayolu'nda gece saatlerinde meydana gelen trafik kazasında yürek burkan bir tablo ortaya çıktı. Seyir halindeki lüks bir otomobilin önünde ilerleyen cipe çarpması sonucu yaşanan kazada bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi ise ağır yaralandı. Kaza sonrası yol bir süreliğine trafiğe kapatıldı. Kaza gece saat 3 sularında Karaman-Konya Karayolu'nun 10. kilometresinde gerçekleşti. Edinilen bilgilere göre Niyazi K. yönetimindeki 42 AZN 136 plakalı Audi marka Cip, Karaman'dan Konya istikametine doğru seyir halindeyken aynı yönde arkadan gelen Ramazan Berkay Eroğlu idaresindeki 06 ABG 898 plakalı BMW marka otomobil hızla cipe çarptı. Çarpmanın şiddetiyle cip kontrolden çıkarak yol kenarına savrulup ters döndü. Kazanın ardından olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekibi sevk edildi. Her iki aracın da büyük hasar aldığı kazada sürücüler Niyazi K. ve Ramazan Berkay Eroğlu ile Audi Cip'te yolcu olarak bulunan Hüseyin D. yaralandı. Yaralılar, itfaiye ekiplerinin uzun süren çalışmaları sonucu araçlardan çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralılar, olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak durumu ağır olan BMW sürücüsü Ramazan Berkay Eroğlu yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı ve hayatını kaybetti. Diğer iki yaralının ise hayati tehlikesinin sürdüğü bildirildi. Kaza nedeniyle Karaman-Konya Karayolu bir süreliğine trafiğe kapandı. Uzun araç kuyruklarının oluştuğu yolda trafik, kazaya karışan araçların çekici yardımıyla kaldırılmasının ardından kontrollü olarak yeniden açıldı. Kazayla ilgili polis ekipleri tarafından olay yerinde inceleme yapılırken, kazanın nasıl meydana geldiğine dair detaylı tahkikat başlatıldığı öğrenildi. Bu ve diğer videolarımız ibralacom sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.